Herkese merhabalar, tekrardan kanalıma hoş geldiniz. Yine yeni bir video ile sizlerleyim. Arkadaşlar, videomuza geçmezden önce eğer hala kanalıma abone değilseniz bana destek olarak kanalıma abone olup zil sesini açık bırakmayı unutmayın. Şimdi ise geçelim videomuza. Türkiye'nin sevilen güzel oyuncusu Neslihan Atagül ve eşi Kadir Doğulu'dan yeni paylaşım geldi. Çiftin ağaç dalında çiçekli böcekli fotoğraflarını Instagram hesapları üzerinden hikaye kısımlarında karşılıklı olarak paylaştılar. İşte ben de sizleri çiftimizin yeni bir karesini sundum. Umarım beğenirsiniz. Şimdilik benden bu kadar olsun arkadaşlar. Diğer videolarımızda görüşmek üzere. Eğer videomu beğendiyseniz beğeni butonuna basıp e, bana destek olarak kanalıma e, abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.